Evet arkadaşlar, bugün yanımda Jacob Kuzu var. Ey yavrum. Aslan oğlum benim be. Aslan. Arkadaşlar bugün...
Bu, bu işler böyle mi olacak hep?
Evet kanka. Hiç ama aynı değil miyim? Delikanlıyım. Hiçbir fark yok değil mi? <laughs> Arkadaşlar kendimi yeni yeni alıştırmaya başladım bu vlog işine. Şimdi Yakup hatırladı. Unuttuydum vlog çekmeyi. Bu arada yeni, ilk videoyu paylaştım beyler. Bir hayırlı olsun alırım.
Hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah, Allah razı olsun. Bir dakika. Şu elle göster. İşte öyle. Ee, şimdi Jacob Kuzu'yla bir yere gideceğiz, oturacağız. Ondan sonra işte bir çıtırdan ara... Oğlum ben bugün araba yıkayacaktım aslında. Çok kafamdaydı.
Benim arabayı yıkayalım.
Ulan sen de var ya kral, biliyorsun. <laughs> Arkadaşlar yapabiliriz bu arada. Öyle bir araba yıkama şeyim var da yıkayamadık bir şey ya. Öyle kaldı aklımızda. Selim gelecek. Selim lavuğunu bekliyoruz biraz daha. Öyle.
O E Selim.
O Selim. <laughs> Bunlar bundan sonra her şey kayıt altında kardeşim. Haberiniz olsun ona göre. Bu saatten sonra ona göre yani. Ondan sonra beyler işte e, yapacağımız bir şey yok. Bayağı takılacağız. Belki bir okey falan oynayabiliriz. O aralar açabilirim. Öyle yani. Size bir de etrafı da göstereyim bak. Şimdi beyler para kazanmaya başladıkça bu sistemi halledeceğim ben. Haberiniz olsun. Bir tane kamera var, ondan alasım var.
Şey mi?
Küçük böyle, aynen. Aynen aynen aynen. O, o hareketi bir daha yapsana.
Benim ofisi göster kanka.
Jacob Kuzu'nun ofisi. Oğlum geçtik herhalde. Neyse dönerken bir daha göstereceğim. Hava biraz yağmurlu, çıtır. Jacob abinin sevdiği havalar.
Çok severiz.
Çok severiz. Yırtılsın. Gökhan abi bundan sonra video çekiyorum. Her yerde. Bir selam ver, bir el salla bari de hayrına.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Şey şey abi, video başlığı belli. Cem Özköklü.
<laughs> Cebez gölde foşur foşur.
<laughs> Şey, Opet'i nasıl temizliyorum?
Ben de video çekeyim ya. Bu arada benim arabayı yıkayalım mı?
Tamam kanka, yıkarsın.
Bu yağmur.
Yok harbi çamur oldu ya.
Benimki de çamurlu.
Bizimki de çamurlu kardeş.
Benimki de çamurlu, ne yapayım?
Kameraya söylesin kanka. No.
Merdivenlerden aşağı bir yuvarlanmışım. Çok kötüydü ya. Aslında ben şimdi anlatmayacağım da oğlum.
Şey mi? Kolu bırakınca erkekler.
Oğlum çok kötü ağrıyordu ya.
Ha bu dediği cümleyi var ya, Oğuzhan abi söyledi. Bir tane doktor öyle küfür etmiş. Yediği davanın haddi hesabı yok, biliyor musun?
Oğuzhan amına koyacağım onu.
Ben Aynen, ondan bir de sessiz
Duymuyor ki bu arada şey. Duysa
Yok duyuyor.
söylüyor.
Oğuzhan abinin amına koyayım.
he, sessiz söyle.
Az daha sessiz söyle.
Oğuzhan abinin amına koyayım abi.
<laughs> Sona doğru hep kısaltıyor.
Helal son dört tane.
Ben bunu göstereceğim ya.
Ama hangi Oğuzhan abinin diyecek şimdi avukatın yanına gidince?
Göster. Yakı iki dört beş iki dört.
<laughs> Yok iki dört beş iki dört.
Az dur lan, bir Selim lazım.
Selim Sins.
Ha. Selim az getir.
Selim Sins ne?
Biliyor ya kendine geleceğim. <laughs> Kendine geleceğim biliyor ya, nasıl duruşu verdi.
He. Selim Sins.
Arkadaşlar bir tane makine lazım ya.
Al satayım sana.
Yok öyle değil oğlum, normal makine.
Neredesin?
Kanki ne yapayım kanka? Oh yeah. Haydi gidelim ya.
Ne?
Selim abi. Selim sen hayır.
Buyurun kardeşim.
Kan Oo. Bu adam kral adam.
Ya geç kardeşim.
Gel kanka.
Orospu çocuğu. Siktir git lan. Çık amına koyayım oğlum.
Gördüm.
Ben adama yer veriyorum, adam ovu yapıyor.
Kanka biz şimdi müzik çaldığımızda telif yiyeceğiz değil mi?
Evet. O zaman mesela görünen köyün ardıyım.
Oo.
Şarkıyı ben söylüyorum. Telif yemeyelim diye. Oh yeah.
Düştüysen kalk gel kendine.
Kendine daha iyisi yok bak farkına.
Wow. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı.
Kendimi izlemesi çok garip oluyor her seferinde.
Niye?
Ne bileyim garip kanka. Mesela sürekli şöyle durduğunu düşünsene. Sürekli şöyle duruyor.
Bak göbüşüme bak. Oğlum hanginizin oğlu şimdi bu adam?
Benim. Amcık niye pas atıyorsun adamlara? <laughs> Amına siktim, bu da aynı.
O da kanka hiç.
Bu da var var. Oğlum adam yayıncı amına koyayım.
Hayır kanka. Ha?
Yayıncı yayıncı adam. O ana avrat yırtılırdır o amına koyayım.
Hayır kanka.
Ali Osman gibiyim ben. Sonradan açılacak.
He he. Sonradan açılır. Her an söyleyebilir.
Yok kanka ben açılmam da daha ne kadar açılayım. Kanka bana on tane yayıncı lazım.
Az ben çekeyim.
Böyle hep on tane sevsin otuz k yapsın.
Bir, iki. Orospu evlat tipe bak.
Orospu çocuğu yani.
Bu Afgan ama. <laughs>
Kanka sekiz tane kız lazım. O uygulamanın
Ben Moğolum kanka. Kız lazım kız. Ben kimim? Tamam efendim. Aney ne abi aney? Gidiyorum daha. Az bir arabanın şey yapacağım. Arabamı halledeceğim. Arabamı. Öpebilir miyim? Bak artık sen de vlog alıyorsun.
Paran var mı? Yok, alma alma.
<laughs> Bundan sonra hepinizi ifşa edeceğim hepinizi.
İyi olduğun zaman da alırsın da bunda, aa. Bunu da alma.
<laughs> Az bak tipe bak. Utandın mı lan sen?
Oğlum saçın başın kötü. Çek onu.
Bakayım az. Yok on numarası ya. Bakayım hayatım. <laughs> Anacığım ben gidiyorum. Ha şu dediğim gibi arabayı bir halledeyim. Arabayı yıkayacağım bu arada. Az sonra oraya gideceğim. Öyle arkadaşlar yani. Takılcuk. Ey gidi be. Ulan şunu yaparken aklıma Ekin Soyak geliyor biliyor musun? Yine elime bir çöp verildi kanka. Fix. Şaşmaz. Buradan gemi çıkar lan gemi. <laughs> İyi yavrum. Arkadaşlar o değil de arabayı harbiden bok götürüyor ya kanka. Görünüyor mu lan acaba? Şey diyeceğim bir de ya. Bu vlog muhabbeti çıktıktan sonra kanka şarkı açamıyorum. Buna acil bir çözüm bulmam lazım. Bana bir öneri falan fikir yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun dışında çekmemi istediğiniz video falan varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Az bir arabanın devir saat düşsün. Az bir şurayı da aç. Tamam. Boşuna mı var oğlum bu? Onu da aç. Bir arabayı yıkayacağım. Bir de size yeni arabam diye göstereyim. Bunu bu arada ben yeni aldım gibi bir şey oldu. Haberiniz olsun yani. Zor. Bende C iki seviye Uzi bağımlılığı var kanka. Sürekli Uzi dinliyorum. Niye öyle ben de anlamadım. Zor. Zor. Nay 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 nay. Bu Spotify'da özetler çıkmış. Yüzde birlik Uzi dinleyicisi dilimindeyim. Yüzde birlik, yüzde sıfır nokta dokuz. Milletin şeylerden de dinliyorum. Onları da saysam muhtemelen sıfır nokta bir falan olabilirmiş. Onu fark ettim. Uzi severiz ya dayıcım. Adam yapıyor baba.
Kum yok. Bol koy. Oğlum, oğlum benim evin adresi ifşa oldu gibi hissettim şu an. Niye öyle? Sanki buraları çok gösterme. Aslında var ya şu evden çıkışı göstermesem daha iyiymiş kanka ya. Oğlum eve gelmeyin lan. Vallahi teker teker döverim. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada kanka. Gelmeyin yine de ama hani. Şaka yapıyorum derken döverim kısmı şakaydı da gelmeyin yani. Birkaç ay sonra evi de değiştireceğim bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Öyle bir düşüncemiz mevcut. Para kazanamıyoruz bu ara beyler. Para kazanamıyoruz. Sıkıntılardayız. Millete param yok diyor. Millet inanmıyor abi. Nasıl bir insanlarda iz bıraktıysak ben anlamadım yani. Var mı öyle arkadaşlarınız? Olabilir. Hakikaten ama bende öyle bir olay var. Millet inanmıyor abi. Benim param olmadığına inandıramıyorum kimseyi. Hissetmişim herhalde bak görüyor musun? Vallahi hissetmişim. Normalde hep şu sokaktan gidiyorum. Oğlum Topçuoğlu beton mu geldi buraya? Ne olmuş anlamadım ki. Buraya başlamışlar projeye. Şuraya sekiz milyon istiyorlar. Şuradaki arsaya. Siz göremiyorsunuz muhtemelen de. Direkt aynı o inşaat gibi bir arsa vardı. sekiz milyon istiyorlar. sekiz milyon ya. Aa, bugün burasının boş olma imkanı yok. Bugün anladım onu ben. Oğlum bu ne? Kaç tane getirdi? Şu Topçuoğlu şu. Aynen şu belli. Bizim Emirhan da. Geldik kanks. Navza inşallah yeter. Neyse yettiği kadar. Yetmezse de yapacağımız bir şey yok.
Ne yapıyor?
Videoya devam da abi abi. Aynen.
Hani yaptığım videolar nerede?
Az bir tanesini paylaştım, dur gelecek şimdi. Azizlensin de rezil olmayayım Sadi. Paso, paso videodayım. Paso. Görüyor musun nasıl?
Niye?
Alışmaya başladım. Sen ne yapıyorsun abi?
Çalışıyorum ben de ne yapayım?
Abi arabayı yapıyorsun. Pastacılası. Sürekli video çekiyorum. Değil mi kanki? Kanki. He? Kafayı getir kafayı.
Bir de paylaşacağım mı?
Tabii ki. Hemen bir selam ver.
Merhaba.
<laughs> Böyle bir selam mı var oğlum? <laughs> Merhaba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleyküm. Sanki benim ayağı salmayın yine. La dur dur. Benim ayağa ekstra bir fantezisi var bu hayvanın. Niye böyle bilmiyorum.
Sen benim akşam ettiğim küfürleri çek, o zaman izlenmeyi gör.
Akşam niye söveyim? Okey masasında mı?
Yok lan, her zaman.
Ben böyle terbiye saygısız bir adamsın. Arkadaşlar küfür ediyormuş. Dur donunu çekmeyeyim. Şuraya bir sansür atabilir miyiz? <laughs> Renault'u verdin daha.
Götümün önüne olacak.
Ah lan. Adamın az adamın az tadının kaçıklığına bak. Hani verdi hem üzgün. <laughs> Tesisatı söktüydün daha.
Üç gün daha bir tamamladım.
<laughs> Bak şimdi az olayı anlatayım bekle. Arkadaşlar şimdi size olayı anlatıyorum. Bu arkadaş yanımda görmüş olduğunuz <laughs> tesisat taktı kanka. Bayağıdır tesisat elinde duruyor. Takmıyordu yani arabasına. Ondan sonra gaza geldi dedi ben tesisat takacağım dedi. Tesisat taktı. Araba ilandaydı. <laughs> Ertesi gün, ertesi gün arabaya, arabaya talep geldi işte bir teklif geldi. Adam ondan sonra bakmaya geldi, arabayı aldı. İki gün tesisatla gezdi ya da gezmedi. Sadece masraf. Ne kadar sökmeye ne kadar aldı? dört bin lira mı aldı? Söküp takmaya. Oo, adamdan isteseydim. <laughs> Durduk yere, durduk yere.
Baskı balata yedi adam.
Araba bir de baskı balta da yemiş. Sendeki bu şans ne olacak la? Bu yeni bu bu yeni Polo mu la kanka? Güzelmiş ama he. Bak dur size de göstereyim. yirmi model Polo cam tavanlı. Görünüyor zaten. Açılabilir cam tavan var. yirmi iki plak almışlar. Bir tane şey almam lazım abi. Makine almam lazım, makine. Bu küçük makine oluyor ya.
Al.
Ha, otuz bin lira şimdi.
Para mı oğlum otuz bin lira? Al sen.
Bir de <laughs> Bak yemin ederim yolda ne dedim biliyor musun? Millete param olmadığını inandıramıyorum dedim. Tam onun üstüne söyledim. Yemin ederim bak. Ha buradan dönerken söyledim.
Bunun parası çok arkadaşlar.
Vallahi yok. <laughs> İnandıramıyorum.
Parayla kasmak oynuyor. İşe girip çalışmıyor o yüzden. İşsiz adam işe girer.
Doğru diyorsun. Doğru diyor. Vallahi doğru bu arada. Bayağı alıştık ama he. Seni ünlü edeceğim.
Aynen.
Şey gibi olacaksın sen. Ciğerci İbo'lar falan var. <laughs> Seni öyle yapacağım bundan sonra.
İzledim biraz önce.
Ha şimdi böyle sağa sola gitme olayı var ya. Bayılıyorum abi.
Aynen.
Hastasıyım yemin ederim. Gidiyoruz. Doblo'yla mı gidiyorsun?
Oo.
Oho yırtılsın.
En, enişte, enişte paket.
Enişte yırtılsın abi. Abi araba işinin en sevdiğim kısmı bu biliyor musun? Yemin ederim sana. Sanayide hastasıyım şu iş.
Abi berbere tıraş olacağım ya bugün.
Ben sen tıraş ederim.
Oğlum maksat berbere tıraş olmak. Adam iki turdur araba getirdi yani. Bize gel diyor yani.
Ben de mi gelmem lazım yani? İki tur, bir tur sen, bir tur ben.
Bir tur sen bir tur ben artık esnaf işinde devam.
Esnaf işi diyorsun ha?
Ne yapar?
Dün amına koyayım bıyığımı düzelttim dedim, şuraya bak.
Az bakayım. <laughs> Az bir daha.
O nasıl kim düzeltme lan oğlum?
Az bakayım.
Kaçırdım amına koyayım şeyi.
Gölköy'den kurtulamadık ne zamandır.
Yeni dansı yapacağım mı?
Hangisi?
Kadir Baba.
Bunu yok ya, bu bize yapamayız bunu.
Niye?
Raconumuz bozuluyor.
Şey yap aşkım çok pardon.
<laughs> Onu yaparım ha.
He.
Araba ıkınıyor giderken Kur'an çarpsın.
Gitmiyor diyorum bari yapma.
Kur'an çarpsın.
Karbüratör tıkalı hep de.
Oğlum adamlara üç yüz milyar telif hakkı vermişler ya.
He, ama almış mı ki? Dava açmış herhalde, öyle biliyorum.
Attoz müziklere dikkat edin bak.
Abi Ankaralı Coşkun atmayın siz de yani. Hiç de adam hiç tahmin etmemiştir biliyor musun bunu yaparken?
Ne ya?
Yani telif yiyeceğini hiç düşünmemiştir ya.
Telif de yemez ne oğlum şarkı.
Adam kendi söylüyor sonuçta abi. Sesim içime.
Bak adam otobüste oynuyor.
Bu yapay zeka bu arada, haberin olsun.
Ay oğlum neyi yapay zeka? Ha oğlum dans ediyor çocuk.
Ben hala yapay zeka olduğunu düşünüyorum abi. Ulan inanamıyorum ya. O kadar yapay zeka gelişti ki.
Yalan. Bir tane video var. Aslan gidiyor farenin yavrularını, tavşanın yavrularını alıyor.
Oğlum onlar yapay.
İki video daha kaydediyorum. Bu sefer yılan gidiyor aynı tavşanın yavrularını almıyor.
Şey yani bir video tutunca millet asılıyor işte.
Hüseyin hiç mutlu olmadı bizi gördüğüne.
Tadı kaçmış olabilir hatta.
Keyfi falan hepten kaçıyor. Biz gidelim. Dün mü boyadın?
Hmm.
Bu yapacağı işi bir hafta önceden söylüyor.
Bizim araba orada ya. Şimdi arabamın yanına gideyim beyler. Arkadaşlar ben bunu yıkarken çekmeyi unuttum da. Ayıptır söylemesi. Şöyle bakın. Jilet gibi yaptım lavuğu. İşi de böyle. Temizledim. Paspaslara dokunmadım ya. Çok üşendim. Paspaslara bir süpürge vurdum beyler. Haberiniz olsun. Güzel yaptım yani. Şimdi birazdan da kız arkadaşımın yanına geçeceğim. Arkadaşlar öyle yani. Şimdi Yakup lavuğu yıkıyor. Yakup lavuğu yıkamasını halletsin. Oğlum telefonu da böyle her yerde çıkarma işi. Neyse çıtırdan böyle boşken falan çıkarıyorum kanka, anladın mı? <laughs> Biz o çalışıyor. Bu mal da çalışıyor. Aa bak görüyorsun. Şimdi birazdan otogara gideceğim. Aynen bir saatimiz var. Bir saat sonra otogarda olacağım işte. Öyle falan filan. Lanet olası Peugeot'un yanında. <laughs> Bununki de şey vardı. Dur plakayı göstereyim de. Polis falan izlerse çevirsin.
Etiket olmuyor oğlum.
<laughs> Çevirsin. Bir şey sen ol ya. Ne olacak? Bu bunun arabası. Ama bir şey diyeceğim. Bak bazen abisi sürüyor. Abisi asker. <laughs> Sıkıntı yaşamayın sonra. Lavuğun tipe bakın zaten çok karıştırmazsınız herhalde. <laughs> Lavuk tam yırtılıyor ya. Of of ulan hayat çok zor. Bugün çekmeyi unuttum ben ya.
Niye?
Ama neyi çekmeyi? <laughs> Anladın? Araba yıkarken <laughs> araba yıkar
O annen. O annen.
Araba yıkarken şey yapmayı unuttum ya. Videoyu kaydetmeyi unuttum. Keşke araba yıkarken alsaydım.
Malsın kanka.
Evet, araba yıkarken unuttuk onu. Beyler çok karışıktı burası, o yüzden öyle oldu ya. Kanka bizim Yusuf şunu sürdü bugün. Çok canım çekti, bir süresim geldi de neyse dedim yani, neyse. Burada bir tane şeyimiz var. Aynen de öyle. Akros mu lan bu? Yok, Arox'muş.
Şimdi yakışıklı çıkıyorum lan.
Harbiden çok da yakışıklı çıkıyor lan. Ha, sakalları kes.
Lan ne?
Kanka o değil de açıları oturtmaya başladım ufaktan ha. Açı alabiliyorum ufaktan.
Ha.
He, açı almaya başladım çıtırdan.
Ulan böyle bir şey yapacağını bilsek sana gimbal alırdık şeyde. Doğum gününde abi.
Harbiden öyle ya. Allah davul etsin.
Geri zekalı.
Malsız oğlum.
Sen niye söylemiyorsun?
Bu arada bir doğum günü videosu var. beş yüz bin like'da. <laughs> Harbi beş yüz bin like'da falan atarım kanka.
Kanka.
Öyle bir video yani.
Ne sarar ama.
Bana plaket verdi kardeşlerim sağ olsun.
Orta Doğu ve Balkanların.
<laughs> Kanka bu arada
<laughs> Memleketin en büyük O E'si.
evet ya hakikaten. Hakkını verdik. Arkadaşlar ne iş yaparsanız yapın. Bunu bir motivasyon <laughs> videosu gibi düşünün.
Benim gibi bir O E asla olamazsınız.
Doğru, onun gibi olamayız.
Hayır Burak gibi, Burak. Lanet olsun ya.
Neyse oğlum o değil de bu sürekli böyle telefon tutması yoruyor adamı ya.
Yorar tabii.
Vallahi.
Yorar.
Neyse onu halledeceğiz beyler. Az daha izlerseniz şey yapacağız ama. Ee, bir şeyler alacağız. Az bir bin, üç bin falan görüntülenme olursa gidip şey alacağım bir tane ya. Şu yirmi otuz bin liralık kameralar var, ondan alacağım. Ama şimdi boşa masraf etmek istemiyorum. Bari yirmi otuz bin lira kazandırırsanız yorum yok.
Yorumlar geliyor mu kanka?
Bir yorum yapın kanka. Eğer oradaysanız. <laughs> Biri izliyorsa.
Yok samimi soruyorum ha.
Yok ya, yorum yok. Ama dün bir abone geldi, çok sevindim mesela. He, otuz kişi izledi mesela. Bir abone gelmiş, çok sevindim onu. Sıfırdan başladık be yine. Bu arada bu camış bir doksan küsür, haberiniz olsun beyler. Ben kısa değilim, onu da söyleyeyim. <laughs> Bu, bu bir doksan üç olduğu için ben bir yetmiş gibi duruyorum.